Bilinç kayması, bireyin kendisini ve çevresini algılama biçimindeki derin değişiklikleri ifade eder. Bu süreç, genellikle kişinin içsel deneyimlerini ve dış dünya ile olan etkileşimini yeniden şekillendirir. Bilinç kayması, ruhsal ve zihinsel bir dönüşüm olarak kabul edilir ve kişinin yaşamında önemli bir değişim yaratabilir. Bilinç kayması, kişinin düşünce yapısında, duygusal durumunda veya algısal yeteneklerinde meydana gelen değişikliklerdir. Bu, meditasyon, derin düşünme veya belirli deneyimler aracılığıyla gerçekleşebilir. İnsanlar, bu tür deneyimler sonucunda kendilerini daha geniş bir perspektiften görmeye başlarlar. Zaman ve mekan algıları değişir, olaylara ve durumlara dair daha derin bir anlayış geliştirebilirler. Algı değişimi, bireyin çevresindeki dünyayı nasıl gördüğünü ve anladığını etkiler. Bu, sadece dış dünyaya karşı değil, aynı zamanda kendi içsel dünyasına karşı da bir farkındalık yaratır. Kişi, daha önce göz ardı ettiği detayları fark etmeye başlar. Duygusal durumları, düşünceleri ve ilişkileri üzerine derinlemesine düşünme fırsatı bulur. Bu süreç, kişinin kendisiyle barışık olmasına ve daha anlamlı bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir. Kabbalah bilinç kayması ve algı değişimi konularında derin bir felsefeye sahiptir. Kabbalistik öğretiler, bireyin evrenle olan birliğini anlamasına yardımcı olur. Bu bağlamda bilinç kayması, Tanrı ile olan ilişkimizi derinleştirir ve her şeyin bir bütünün parçası olduğu bilincini aşılar. Bu, kişinin içsel huzur bulmasına ve evrensel bir sevgiyle bağlantı kurmasına olanak tanır. Bilinç kaymasını ve algı değişimini teşvik çeşitli yöntemler vardır. Meditasyon, yoga, doğa yürüyüşleri ve derin nefes alma teknikleri bu süreçte etkili olabilir. Bu uygulamalar, zihni sakinleştirir ve bireyin içsel dünyasına daha derinlemesine dalmasına olanak tanır. Ayrıca, sanat ve yaratıcılık da bilinç kaymasını destekleyen güçlü araçlardır. Bilinç kayması ve algı değişimi, bireyin yaşamında dönüşüm yaratma potansiyeline sahip önemli kavramlardır. Bu süreç sadece bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda toplumsal ve evrensel bir anlayışa da kapı aralar. Kişi, kendisini ve çevresini daha derinlemesine anlamaya başladıkça, yaşamının anlamını ve amacını yeniden keşfeder. Bu yolculuk, hem içsel huzur hem de evrensel bir sevgiyle dolu bir yaşam sürme fırsatını sunar.